Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Trendyol'dan aldığım Baderis B T bin altı yüz yedi e, numaraları mı denir artık? Ne denir? Model numaralı kulaklığımızı inceleyeceğiz. yüz on liraya, yüz dokuz liraya aldık. yüz dokuz, yüz on. yüz on diyebiliriz. Şöyle açalım. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, gayet güzel gözüken bir e, kutuya sahip. Sadece birazcık bir, burası dışarıda kalması kargoda kırılma gibi sorunlar yaşatabilir gibi geldi bana. Ama onun yani şimdi bak gördüğünüz gibi burası karton olsa bu kadar ezilmezdi gibi geliyor bana. Biraz ama yine de görsellik olarak güzel bir kutu bizi, bizi karşılıyor. Şöyle dört farklı renk seçeneği var. Biz hangi renk seçeneğini almışız lan? Şu yeşil olanı. Burada yok bizimki. Neyse. Şöyle açalım. Şöyle kutunun içi de şöyle. Kenara koyalım direkt. Evet. Nasıl çıkaracağız bunu ya? Evet, böyle çıka çıka bir hal oldu şu an. Şöyle koyalım. Evet. Kulaklığımız bu şekilde. Şöyle dursun. Kutunun içinden bir tane şarj ara kablosu çıkıyor. Klasik Samsung şarj ara kablomuz çıkıyor. Bir tane bu telefon, e, bu Bluetooth'lu kulaklık aynı zamanda isterseniz telefonunuza bağlayıp şarjsız bir şekilde de kullanabildiğiniz için A U X kablosu. Bir tane de kullanım kılavuzu, garanti belgesi falan vardır bunun içinde de. İşte butonların yerini falan gösteriyor size. Evet. Şimdi şöyle bir kenara alalım kulaklığımızı ve hangi özellikleri var, neleri güzel, neleri kötü onlara bir bakalım. Evet, şöyle gösterelim. Ee, şurasında böyle güzel, estetik, böyle yumuşak bir e, kafamızı rahatsız etmesin diye bir kumaşı var. Buradan boyunu kısaltıp uzatabiliyorsunuz. Aynı zamanda katlanabilir bir yapıya sahip. O yüzden çantanıza ya da bir kabın içine koyup götürebilirsiniz istediğiniz yere. Şu anda şey olarak kaliteli hissettiriyorum derseniz yani çok da kötü hissettirmiyor, güzel. Ama birazcık sanki şöyle kapattığınız zaman küçük duruyor.
Ama açabilirsiniz siz kendi kulağınıza göre yine de. Şurasının şu metalik ve nasıl denilir buraya ne denildiğini ben de bilmiyorum. Güzel duruyor yani burası. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane S D kartı takma yerimiz var. Bir tane şarj etme yerimiz var. Bir tane de A U X'u bağlayacağımız yerimiz var. Şurası muhtemelen mikrofon. Burada da şöyle göstereyim. Evet, netlesin. Heh. Kapatıp telefonu cevaplayıp kapatabildiğiniz yer var. Mesela buradan uzun basarsanız açar. Bir kere basarsanız telefonu açar, kapatırsınız. Burada ses arttırma ve bir şey ilerle, e, geçmek için kullandığınız tuş var. E, burada durup başlattığınız tuş var. Burada geriye sar, işte geriye alma ve sesi kısma tuşumuz var. Burada da modumuz var. İki tane modu var. Bir tanesi Bluetooth'lu, bir tanesi de S D kart. Bu şöyle tasarım, hani neden S D kart yeri var ve neden, e, hem Bluetooth'lu hem de S D kartlı. Mesela çocuğunuzu aldınız. E, çocuğunuza telefonla mı alacaksınız? S D kartı takın diye hani koymuşlar. Eğer çocuğunuzun telefonu yoksa da S D kartının içindeki şarkıları oynatabiliyor yani. Evet, şimdi, e, şarjı muhtemelen vardır. Hemen şöyle açalım. Bluetooth mod dedi ve açtı. Şöyle yanıp sönüyor. Şu anda telefonu arıyor. Hemen bir telefon alalım. Evet, arkadan bir tane telefon aldık hemen. Hemen şuradan Bluetooth'umuzu eşleyelim. Nerede çıkar? Evet. S Y B T bin altı yüz yedi olarak çıktı. Şöyle göstereyim. Bağlandığında da dın dın diye bir ses çıkardı. Evet. Şimdi şöyle bir gördünüz yine. Bu galiba su yeşili ve açık yeşil temalı mı oluyor? Anlamadım. Tek renk su yeşili galiba. Ne yazdığını bilmiyorum. Ee, şöyle bir tane şarkı açalım hemen. Şarkı açalım. Bu arada şöyle genel özelliklerinden bahsedecek olursam ses çıkışı stereo. Ayarları, e, ayarlanabilir kafa bandı var. Katlanabilir tasarıma sahip micro S D yuvası var. E, gürültü engelleyicisi yok. Kablolu kulaklık olduğunu zaten belirtmiştik. Hani kablosunu çıkartıp takabiliyorsunuz. Onu da deneriz şimdi. Kapatırız şarjını. Kablolu bir kulaklık olarak deneriz. S D kartı takabiliyorsunuz yine S D kartınız varsa. Şöyle bir bakayım, bir dinleyeyim bakalım nasıl ses veriyor. Ona bir bakalım.
Yani şu an için öyle kötü kötü bir performansla ses vermiyor ama işte ses e, nasıl desem gürültü almıyorsunuz dışarıdan. Zaten evin içindeyiz ama hani mesela şu anda duyduğunuz gibi dışarıya ses veriyor yani. Ama ya zaten yüz on liralık bir kulaklıktan da gidip de şeyi bekleyemezsiniz. Yok dışarı ses vermesin, yok şeyi bekleyemezsiniz. Şimdi full sesiyle ben kulak şimdi şu anda sesimi duyuyorsunuz. Ben kulağıma takayım bakalım duyacak mısınız? Zaten yanınızdayım. Yani şu anda e, nasıl denilir? O baslar, tizler şu anda zaten yüksek. Hani arabada dinlenilebilecek bir şarkı açtım. Hani tizleri ve basları yüksek bir şarkı açtım. Kalite olarak sesi iyi verdi. Benim şu an için izlenimim bu e, kulaklıkta iyi. Şimdi şeyini deneyelim. Hemen kapatalım. Power off dedi ve kapandı. Hemen şöyle şunu açalım. Şöyle takalım. Zaten bu şarj olmayınca e, hani şarjınız olmadığında düşünüldüğü için bu A U X şeyi kap- kapalı olacak zaten. Şu anda da kablo ile çalışıyor. Gördüğünüz gibi lambaları yanmıyor. Yani Bluetooth beş nokta sıfır kullandığı için A U X girişiyle verdiği sesle aynı sesi veriyor. Hatta aynı sesi veriyorlar. Hani Bluetooth beş nokta sıfır artık e, genelde bütün Bluetooth'lu kulaklıklar desteklediği için hem kulaklık Bluetooth modundayken hem de kabloluyken aynı ses kalitesini çok güçlü bir şekilde size kaliteli bir hissiyat verebiliyor. Kulaklığın şarjım e, şeye baktım, internet sitesine baktım. Yani araştırdım birazcık ama kulaklığın e, ne kadar şarjı gittiğini söylemiyor. Ya ama maksimum bir gün dolu dolu dinleyebilirsiniz. Yani bir günden fazlasını çıkarabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kulaklığın bataryası aynısının bir tane de bende vardı, biraz daha kalitesi. Yani iki saat falan gidiyordu. Bu da yüz on liralık bir cihaz olduğu için bununki de maksimum bir beş altı saat falan gidebilir maksimum o da. Ama zaten beş altı saatte müzik dinle, dinler misiniz bilmiyorum. Zaten kulağa da rahatsızlık verici oluyor. Bir saatten sonra kulağı birazcık ağrıtıyor. Şöyle şuralarında böyle güzel silikonları var ama bir, belirli bir zamandan sonra da sizi yorar yani. Onu da söylemek gerekir. Hafiflik olarak hafif, hani öyle çok kalitesiz hissetmiyor dediğim gibi. Bugün sizinle birlikte E, Soy B T bin altı yüz yedi nolu kulaklığımızı inceledik. Buna benzer videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi günler. Bay bay.
I'll be fine.